Sayın seyirciler, Son Bakış devam ediyor. Konuğum Erhun Şerbetci, tıp ve sanatı bir araya getiren bir isim aslında. Fotoğraf sanatçısınız, aynı zamanda doktorsunuz ve çok da güzel fotoğraflarınız var. Yerebatan sarnıcını sanatseverlerle buluşturuyorsunuz. O gizemli yüzünü buluşturuyorsunuz. Şimdi serginizden bahsedeceğiz sizin. Şimdi ben bakıyorum burada sizinle ilgili bilgilere. Anabilim dalında uzmanlık eğitimini tamamladınız. Tıp fakültesi mezunusunuz. Fotoğraf sanatıyla nerede tanıştınız?
Aslında
Resim var aslında, sanatla.
sanatla ilgiliyim. Yani klasik anlamda bir fotoğraf çalışması yaptığımı söyleyemeyeceğim.
Nasıl klasik değil?
Çünkü hepimizin bildiği üzere fotoğraf olanı gösterir.
Hı hı.
Fotoğrafın kendi gerçeği vardır. Ama ben çağdaş anlamda çağdaş sanatçıların yaygın olarak amaçladığı gibi aslında görünmeyeni göstermeye çalışıyorum.
Nasıl mesela? Biz bir örneklerini görebilir miyiz? Sevgili yönetmenimden bir rica etsem örneklerini hemen sarnıçla ilgili, yerebatan sarnıcıyla ilgili bunun örneklerine bakalım. Mesela görünmeyen derken burasını nereden bahsediyoruz mesela burada? Hemen bir anlatabilir miyiz bize fotoğrafları?
Açıkçası bu anlamda konuşmak da bir parça görünmeyenden bizi uzaklaştırıyor. Bununla birlikte örneğin orada bir ağlayan, halk arasında ağlayan sütun denen sütunun ayrıntılarını bu kadar ayrıntılı bir şekilde ve mevcut gölge oyunlarının yarattığı imgelemleri bu kadar farklı yönlere taşımak adına yapılmış bir çalışma.
Evet. Hı hı. Yani gölge oyunlarını taşıyorsunuz, onları mı gösteriyorsunuz diye anlatabilir miyiz? Nasıl anlatalım?
Genel olarak ben yerebatan sarnıcını 1500 yıldır orada bulunmasına karşın yeniden keşfediyorum. Ve bizlerin de yeniden bakması gerektiğini adeta vurguluyor.
Detaylara mı girmek lazım? Nasıl anlatabiliriz bu dediğinizi? Yani çünkü aslında sonuçta sarnıçla ilgili birçok fotoğraf da çekiliyor. Yani sizin burada anlatmak istediğiniz gölge oyunları ve detaylarda özelliği mi arayın demek istiyorsunuz?
Elbette ki söyledikleriniz doğru ama o bakış açısından ben sizleri düşündürmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Belki son 50 yılda düşünme tarzımızın kolaylaşmış sembollerini ortaya çıkarmaya çalışıyorum.
Hı hı. Mesela hangisinden bahsedebiliriz?
Örneğin sarnıçta bir hayalet var.
Sarnıçta bir hayalet var.
Evet.
Nasıl yani?
Çekici geldi değil mi?
Evet.
Bu yüzden oraya gidip bir daha oraya bakabilirsiniz.
<laughs> Nasıl peki bu hayaleti fotoğrafladık mı?
Evet. Biraz önce geçti.
Fotoğrafladık. Biraz önce geçti ve ben görmedim. Bir daha bakabilir miyiz fotoğraflara? Biz ekranda veriyoruz. Peki ben de şöyle bakacağım. Bu neredeki sergide? Hangisi? Yok yok, biraz öncekilere bakalım.
Biraz önce ekrana verdiğimizi tekrar bakarsak. Tamam, baştan geliyor. Hangisine dikkat etmem gerekiyor? İpucu alabilir miyim?
Eğer ben sarnıçta hayalet var demeseydim, siz benim fotoğraflarıma geri dönmeyecektiniz.
Bakmayacaktım. Evet.
Eğer Dan Brown, Da Vinci Şifresi veya İstanbul'da Yerebatan'da sonuçlanan bir yeni kurgu yapmasaydı, milyar dolarlık ciroları olan yeni bir pazarlama endüstrisi yaratılmayacaktı.
Kitabı olmasaydı. Siz neden Yerebatan Sarnıcı'nı seçtiniz o zaman? Ya sonuçta Dan Brown'un kitabı olduğu için mi Yerebatan Sarnıcı'nı seçtiniz?
Hayır, ben bunu Dan Brown'dan yıllarca önce yaptım.
Peki şöyle bir dönsek o zaman. Şimdi bu fotoğraflarda baktığımızda mesela oldukça ilgi çekici geliyor bana buradaki fotoğraf. Gölge oyunlarıyla özellikle oynamanın bir sırrı var mı? Yani bunu kullanan başka sanatçılar var mı gölge oyunlarını?
Aslında gölge oyunları sıradan bir araç.
Hı hı.
Fotoğrafın yapılma evresinde minimal manipülasyonla vurgulanmış yeni imgeler söz konusu.
Hı hı.
Benim kişisel tarzım da öyle. Minimal manipülasyonla olabilecek optimal etkiyi yaratmak ve bu etkide olabilecek maksimal düşünce uyarısını sağlamak.
Hı hı. Mesela siz sonuçta tıp mesleğinde de devam ediyorsunuz. Şöyle bir sözünüz var sanırım, elimdeki notlarıma bakıyorum. Sanatta edindiğim farkındalığı tıpta kullanabiliyorum diye bir sözünüz vardı. Bu evet, güzel bir söz.
Çok doğru, karşılıklı. Tıpta edindiğimi mutlaka sanatta da kullanmışımdır.
Nasıl bir şeyden bahsediyoruz?
Sonuçta
Yani nasıl bir etkiden bahsediyoruz? Birbirine nasıl etkisi olabilir? Seyircilerimize nasıl açıklarsınız bunu?
kavramak, deneyim, ince işlerin artışı, analitik düşünebilme yeteneği, farkındalığı yükselten şeyler biliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Bu arada hayaletimiz çoğul bir şekilde karşımızda.
Hayatımız çoğul bir şekilde geliyor.
Burada bir hayalet ordu var.
Peki
Gördüğünüz gibi.
bir daha ben niye göremiyorum acaba? Bir daha bir bakabilir miyiz lütfen? Ama çok hızlı geçiyor, çok hızlı geçiyor.
Donduralım.
O yüzden bir daha dönemiyor muyuz? O zaman şöyle yapalım. Seyircilerimiz benim yerime gidip, şu anda ben tabii gidemiyorum. Seyircilerimiz gidip oradaki yerebatan sarnıcındaki hayaleti görecekler sanırım. Elinize sağlık dileyelim ve gezi kitaplarınızı da topluyorsunuz değil mi? Öyle topluyor musunuz gezi kitaplarıyla?
Eski eski kitaplara merakım vardır.
Eski kitaplara merakınız var.
Bunlar arasında gezi kitapları önceliklidir. Örneğin Yerebatan Sarnıcı'nın 1700'lü yıllarda Cornelius Gurlitt tarafından ortaya çıkartıldığında bu arada o eski gezi kitaplarından öğrenmiştim.
Hı hı.
Bir Türkiye nasip olmalıydı. Ne yazık ki sarnıcın üzerinde evleri olan insanlar sarnıçtan balık tutmuşlar ama aşağıda ne var diye hiç merak etmemişler.
Hiç merak etmemişler.
Yüzyıllarca yıl.
Kaç yıldan bahsediyoruz? Yüzyıllarca yıl dediğiniz?
Sarnıcın yapımı aşağı yukarı 550 yıllarına denk geliyor. Keşfi de 1750 yıllarına denk geliyor.
Evet, yani burada aslında yerebatan sarnıcındaki hayaletten bahsediyoruz. Sarnıç serisinin iki ayağı daha var demiştiniz. Bunlar iki sergiyle mi tamamlanacaktı?
Sarnıç serisi 3 sergi oldu.
Üç sergi, bu üçüncü mü oldu?
Bu üçüncüsü.
Üçüncü oldu. Peki o zaman sarnıcın gizemini diyorum ben de sizin eserinize. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim ilginize.
Sayın seyirciler, Sarnıç'ta hayalet var ve Erhun Şerbetci de bunu fotoğraflamış. Kendisi söylüyor. Bakalım neler var diye sergisini merak ediyorsanız aklınızda olsun diyoruz. Ve hemen devam edeceğiz. Kısa bir ara.